Günaydın demeyi çok isterdim ama şu anda saat kaç hiçbir fikrim yok ve sesimden de anlayacağınız gibi hastayım. Göz altlarıma bakar mısınız? Oha, ne kadar çirkin oluyorum gözlüğü çıkarınca, neyse. Uykum yok, uyuyamadım ama göz altlarım böyle uykusuzluktan. Yani neden oldu? Yani çok değişik, çok saçma bir şey bu. Ben de dedim ki uyuyamıyorum bari. E bari uyandım. Sahura kadar ders çalışmam yok mu dedim. Ben de var dedim. Annem uyuyor. Herkes uyuyor evde şu anda. O yüzden şimdi bir şeylere bakacağız sizinle beraber. Matematik kitabını çıkardım, tamam mı? T Y T matematik. Dedim ki bu saatte matematik güzel olur dedim. Beynim biraz çalışmayabilir ama bu arada. Şimdi dedim ki yalnız elimde bu var. Bunu çaktırmayın. Kalem kutuyu şu an ta o çanta orada, çantaya git, çantadan onu al. Silgi de bulurum ben burada bir yerde, vardır illaki. Ya, uçlu kalem de vardır hatta şurada bir yerde, onu alırım. O kadar kafam çalışacak mı ya benim acaba bu saatte? Çalışır herhalde ya. Dur bakayım. Uçlu kalem, uçlu kalem, uçlu kalem. Evet, uçlu kalem yok. Neden uçlu kalem yok? Normalde bu arada bu saatte böyle bir şey yaptım. Annem düşünür ki kızım sen salak mısın? <laughs> Kızım sen salak mısın? Bu saatte ne işin var der. Haklı. Ama ne yapayım, uyuyamadım ben de. Zaten bu videoyu o düzenleyecek. O düzenlerken öğrenecek böyle bir şey çektiğimi. Vallahi uçlu kalem yok. Uçlu kalem kıtlığı çekiyorum şu an masada. Normalde zibilyon tane vardı. Niye şimdi bulamıyorum bilmiyorum. Bakmam lazım. Bir daha bakalım. Yemiş biri bunun ucunu yemiş. At gitsin. <laughs> Cidden biri ucunu yemiş. Bu ne? İşte bu dostum, buldum. Şimdi başlayalım mı? <coughs> Kamerada niye bu kadar çıkıyor? Çok değişik çıkıyor kamerada. Neyse, bu ne? Sınavda bu tarz sorarlar. Bak ünlem koymuş oraya. Diyor ki x doğal sayısı kaçtır?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Şu an yatışa geçebilirim. O kadar, o kadar uykum var ki, o kadar uykum var ki anlatamam size şu an. Sesim çıkmıyor. Sesim daha çok gitti. <laughs> Yeter artık, yeter, yeter. Artık iyileşmek istiyorum, yeter.
Yani devam etsem mi etmesem mi diye düşünüyorum. Bence hiç etmeye gerek yok. Yoksa ben uykusuzluktan şu anda gerçekten yarın belki okula gitmek istemem. O kadar uykum var şu anda. Ama yarın giderim herhalde. Yani giderim. Evdeyken gerçekten vakit geçmiyor çünkü. Okula gitmediğim süreçte evde işkence gibi geliyor. Bir saat geçmiyor, yarım saat geçmiyor, beş dakika geçmiyor evde. Okuldayken en azından biriyle konuşuyorsun, derse giriyorsun, bir şeyler yapıyorsun, geçiyor hızlı o yüzden. Neyse şimdi ben bir yatış.
Zeynep. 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 Tost yaptım sana.
Hmm.
İstiyordun ya. Hadi kızım.
Hmm.
Hı hı mı? Hı hı diyor. Niye kalkmıyorsun kızım? Artık tüm Türkiye öğrendi sabahleyin uykuluyken yüzünü göstermediğini. <laughs> Neyse Zeynep kalksın sofraya gelsin de biraz orada çekelim mayışık halini. Evet, Zeynep yerine oturdu. Biz şöyle e, normal bir kahvaltı yapmak istedik bugün. Babasıyla birlikte e, biliyorum çok ama dört yumurta kırdık. <laughs> Aslında üç kıracaktım. İki tane babasına, bir tane bana diye. Dedim bir de şimdi Zeynep yemek isterse dedim. Ne olacak dedim. Dört kırdım. Dedim kendimize güveniyoruz. Biz yeriz. Şurada ekmek buğulandırdım. Zeynep şu tencereyi kaldırır mısın, kapağını göster arkadaşlarımıza. Biz bayat ekmekleri şu şekilde buğulandırıyoruz. Dolaba koyduğum ekmekleri yumuşacık oluyor. Altta su var. Süzgecin üstüne ekmekleri koyuyorum. Makarna süzgecin üstüne çok güzel oluyor. Evet, Zeynep şu anda saçlarıyla oynuyor ama bir türlü kahvaltısına başlayamadı. Yusuf gelir misin? Hah, geldin mi? Gel otur.
Geldi.
Evet. Babası da kahvaltısını yapsın. Zeynep Hanım da uykulu uykulu.
Zeynep uyuyor hala.
Tek gözü açık. <laughs> Ama asla bana bakmak istemiyor. Uykuluymuş. Zeynep, bakmak istemiyor musun bana?
Hmm.
Tamam hadi afiyet olsun hadi. Altı üstü bir tost yiyeceğim tatlım. Dedim bakayım Zeynep ne yapıyor? Dişini fırçalıyormuş. Dişini fırçaladıktan sonra yatacak mısın Zeynep? Gece ne yaptın? Sanki masanın üstünde bir şeyler yoktu. Sen kitap mitap çıkarmışsın. Gece mi çalıştın? Sahurda kalkmış olamazsın. Gerçekten mi? E kalktıysan ama uyuyordun.
Konuşamıyorum şimdi.
Ben seni uyurken buldum.
Çok uykum vardı ama.
Ha. E, sahura mı kalktın erkenle? Ha, ben diyorum herhalde gece kitapları mitapları gördüm etrafta yoktu. Masanın üstünü toplamıştım ben diyorum. Dağılmış, gece yatarken çalıştı zannettim.
Ay yeter şimdi.
Zeynep bazen yemek yerken de yapıyor bunu. Yeter diyor, yoruldum, yemek yemek istemiyorum diyor. Neyse sen dişini fırçala da arkadaşlarla konuşur vedalaşırsın. Zeynep'e dedim ki hemen kalk dedim, ilacını içmeyi unutma dedim. Acele beş dakika var ya sana.
Zeynep hasta olduğu için grip ilacı veriyorum ona. Hemen hiç beş dakika var. Sabah akşam onu içince biraz toparladı. Forza diye bir grip ilacı var. Bir de peçete istemiştin Zeynep'ciğim. Peçeten de burada. Hı hı. Burada veda edelim arkadaşlarımıza. Zeynep dedi ki ben ders çalıştım. Video çektim dedi. Anne senin haberin yok dedi. Ben de, ben de tamam o zaman dedim.
Ay çok yoruldum.
Videomuzu sonlandıralım burada dedim. Yat kızım sen. Hadi Allah rahatlık versin.
Burnumu,
Hepinize hayırlı oruçlar arkadaşlar.
burnumu silmem lazım. Nefes alamıyorum.
Yok olmaz. Sizin karşınızda olmaz arkadaşlar. Kapatalım ondan sonra silsin Zeynep. <laughs> Hepinizi öpüyoruz. Buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere diyoruz. Siz sahurda kalkıp ders çalışıyor musunuz? Veya akşamdan sonra mı ders çalışmaya e, çalışıyorsunuz? Bunu yorumlara mutlaka yazın. Hadi hepinizi öpüyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere.
Benim yerime biraz annem konuştu ama olsun.
Evet, senin yerine konuştum. Yeni kanalımız Hadi Be YouTube kanalımıza da hepinizi bekliyoruz. Orada da çok güzel videolar yayınlıyoruz. Evet, <laughs> Zeynep sadece bu işareti yapabiliyor. <laughs>
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.